Herkese merhaba arkadaşlar. Yarın çiftliğe gidiyoruz. Ben istediğim saatte yatacağım. Uyumayacağım arkadaşlar. U. Ayağımı yere basıyorum. Uyumuyorum lan. Ha, pardon. Bavulumu bile hazırladım. Çok araba. Burada laptopum var. on bir hafta sonu on birden on iki elliye kadar bir dersim var. Bir de yarım saatlik gitar kursum var. Gitarımı alacağım. İşte laptopumu aldım. Kalemlerim orada. Burada kıyafetlerim. Noel Baba şapkam. İşte kıyafetler. Beş tane kutu oyunu aldım. Sığdı valla. Hem de küçük küçücük yere. Böyle yarın gideceğiz arkadaşlar. Gideceğiz. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Siz de heyecanlısınız. Biliyorum bu videoyu. Yarın o videoyu, o eğlenceli, tehlikesiz o videoyu dinlemek için çok heyecanlısınız. Ben de bunu size, sizden biliyorum. Bakın bavulumu hazırladım. Ben çok heyecanlıyım arkadaşlar. Siz benim bunu gez... Abo, kusura bakmayın. Bunun çok mantıksızca olduğunu biliyorum. Biliyorum sanıyorsunuz ama değil. Bu mantıksız değil. Olmayacak da mantıksız olmayacak. Baksana şuna, dümdüz oldu buraya yani. Bak söz veriyorum çekeceğim. Yemin ettim lan. Yemin ediyorum. Kamera yemin ediyorum. Yemin ediyorum yapacağım. Al sana oğlum işte. Hatta yani baksana şuradan anlayın. İçinde kıyafet var yani. Beş tane kutu oyunu var. Ezilecekleri unutmadım tabii ki de en önemli şeyimiz o ezilecekler. Hepsi kapı, hepsi orada. Annemler haber yazıyor. Babam duşta, ben de video çekiyorum arkadaşlar. Çok eğlenceli. Çok siz sabırsızlanıyorsunuz bu videoyu için ama bir elli like atın o videoya ya. Yarın bir elli like atabilirsiniz. Bir de yarın. Yarın saat babam kaçta gelecek? İki gibi falan gelecek böyle. İki saat zaten yarım saatlik yok. Çıkarken de annemi göstermeyeceğim. Babam, babam, babamla ben çıkarken göstereceğim. Annem de var ama annemi göstermeyeceğim. Yani çok özel bir şey değil, gösteremiyorum. Sadece pijamasından, kıyafetinden utanıyor, o kadar. Pek önemsenecek bir şey yok. Ama çok heyecanlıyım oğlum. Benim yüzümler şişti. Hatta uyumayacağım.
Uyumayacağım. Uyumayacağım lan. Uyum. Arkadaşlar bir de bir Ocak saat altıda ezme videomuzu bulabilirsiniz. Size söz veriyorum. Vallahi billahi izleyeceğim hatta. Ben bir kere kendi araba ben bile izleyebilirim. O kadar heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım oğlum, çok heyecanlıyım. İlk defa ezeceğiz babamla. Bir kere eskiden ben arabanın altına dört tane şişe koyup annem arabaya bastı ve onları parçalamıştım. Eskiden. Ama şimdi gerçekten ezeceğim. Çiftliği siz göreceksiniz. Çiftlik villa yapacağım. Annemi de gösterebilirim yani. Pek önemli. Bir üç artı bir yeni bu ev gibi. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla istiyorsanız aşağıda videoyu beğenmeyi unutmayın. İlerleyen bölümlerde bir şey yok yani. Hadi bay.